Evet takım. Weekend'de severiz. Weekend'de de iyiyizdir, güçlüyüzdür. Dereceli oynadığımız dönemlerde Weekend'de çok puan kastık.
Doğru.
Çok severiz.
Berkay olsaydı doğru derdi.
Geri kalan kalmış ya. Okey.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ne yapalım? Öneriler var mı?
Bakayım haritaya.
Şöyle bir bakayım.
Yani önerim şu saat seni takip ediyorum.
Tam olarak ondan bahsedecektim.
<laughs>
<laughs>
Tutmaç çok doğru dedin.
<laughs>
O zaman takım.
Her yer olur vallahi ya.
Sizi güzel bir loot'a götüreceğim.
Selamlıyoruz.
Sendeyiz. Ses küçük.
İlk oyundan bir çekebiliriz yani öyle bir rotasyon.
Sesini kontrol edeyim. Tamam, kapalı. Valla pik çok yordu beni ya. O var ya bak gözü kapalı.
Araba buluyorsunuz tamam mı?
Gerçekten gözüm kapalıyken
Konvoma gidiyoruz.
<clears throat>
ne Allah kimseye vermesin, çok zor yani.
Şehirden buluruz ya.
Aynen. İlk bulan diğerine
Arka tarafından.
O ikinci haritayı nasıl çıktık bilmiyorum yani.
seslensin.
İzleyeceğim sonra. <laughs>
Şehre gelen var mı bu arada yoksa direkt buraya da dalarız belki.
Gelmeyen
Sanki yok gibi biliyor musun Osman?
yoksa şehri lootlayabiliriz.
Kestim ben de göremedim.
Var. Bir takım var ama.
Çifti okumadı, çok kırıldı.
Var mı? Var varmış.
Ben bir araba buldum. Direkt ona ineceğim.
Araba tam kesiştiği, dörtlünün kesiştiği yerde araba, adam da var yani.
Neyse ben oyuna döndüm şu an.
Şurada var bir tane.
Adam iner mi dersiniz? Arkaya mı süzülelim o zaman?
Müziği durduramıyorum.
Garantiye mi alalım?
Ben ileri doğru.
Arkada da var burada.
Bunun iki takım var lan.
Arkaya ineceğim ben bu adam. Çünkü şey yapacak.
Tamam. Bunlar arabaya iniyor bu arada. Ha, yok arabaya inmiyorlar. Tamam. Ben takım arabayı alıp kendim gideceğim çünkü iyi indiler. Eyvah, arabanın yönü buraya bakıyor.
Tamam, İbo ile biz buna alırız.
Ben sol taraf
Tut sen su at, tutmacı al.
beni soldan aman abi.
Suat biz yol üstündeyiz.
Sola gel. Sola kimse inmedi Suat.
Ben bir sprey yiyeceğim şimdi giderken.
Evet.
Müziği durduramıyorum abi. <laughs> Gel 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 gel. Yeşil mi beni bekliyordu?
Ben.
Tutmaç. O zaman plan değişti. Geri döndüm.
Soldan ya şehrin
Osman bende silah var bak.
Aya.
soluna gel ya, sıkıntı yok.
Takım orada tutmaç orada adamlar var bu arada.
Yo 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 50 50. Benim olduğum yer boş.
Ben gördüm direkt gördüm iki tane.
<clears throat>
Yo, ben uzaktayım ya, petrole geldim.
Güzel.
Aynen bura daha safe geldim. Tutmaç sen sürsene, ben bir şu müziği kapatayım ya.
Tamam. Şunu alayım da. Sen müziği kapat, ben bir dakika hemen bir loot yapıyorum bir saniye.
Tamam şu müziği bir durduralım.
Biz
Ben de alabilirim.
Bir silah olsun.
rahatız Osman.
Aa, çanta da var.
Aynen.
Ha P miymiş Suat? Yerden alma P E değil miydi ya bu oyunda?
Arkaya gidelim. Arkadan lootlayarak geliriz.
Gel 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 gel. Ben de F. Sür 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 sür.
Tamam. Nereye gidiyoruz? İşaretledin mi?
Aynen, sarıya doğru gidiyoruz.
Roket vardı. Roketi alaydık iyiydi. Unuttum ya. Neyse.
Müzik olmasa ben alırdım onu görseydim.
Ya benim elimdeydi. Yanlışlıkla bıraktım da aldı gitti.
Loot'a bak lan.
Burada AUG var. Ben bıraktım AUG.
Ah be Tutmaç. En son 2 yıl önce dereceli oynadım belli oluyor. Yeşil çizgi çizmiş baksana haritaya.
Ya! <laughs>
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 Ben hep çizerim onu ya.
Dedem tutmaç. <laughs>
Ben alışkanlık o. Hep çizerim ya.
Aynen aynen. Benim de elim gidiyor sürekli. <laughs>
Bilgisayara güven olmaz ya silinirse.
Hiç.
Nasıl lan?
Allah.
Güzel. Custom değil ya. Dörtlü girdik bakayım. Dörtlü ayıyı öldürdü biri. Ayı niye yere düşmüş adam şeklinde düşüyor yere?
Ayıyı mı öldürdü?
Hakikaten ha, ayı adam şeklinde ya.
<laughs> Ayı adamı yedi bu sefer. <laughs>
Arkadaşın intikamını aldı dedi. Beybini aldı.
Güzel.
<clears throat> Onu görseniz alırım bakayım.
Evet. Ne istiyorsun var?
Sniper.
Şimdi burada sis tabancası var takım. Ben bunu işaretleyeceğim. Ben alamıyorum.
Abi. O kadar uzun sürede oynamamışız ki. O neydi ya?
6x verebilirim ben.
Bana olur ya.
Bende tamir kiti var.
Olamaz.
Birazdan zırhınız, yeleğiniz falan hasar görürse haber edin ha.
Okay. Lan bir
O derecedeyiz
Bana ben ölünce lobiye
6x daha var.
benimle.
gidince şey deyinsene size zahmet ya unutursak. Çanta. Unutursanız da büyük bir sıkıntı yok. Şu kostümleri bir elden geçirebilirim ya.
Çantada yer yok.
Aha işte bu bak. Bir takımın olmazsa olmazı takım. Hemen çektim sis tabancamı. Sis bende.
O sende ya. Onu ben işaretlediydim zaten. Eğer almadıysan benimkini de alabilirsin bak. Daha çok mermi.
Valla denk gelirse alırım bakayım. Hiç şey yapmayacağım şimdi. Hepsi bir arada tamir kiti. Bunu aldım. Bu sende de var herhalde.
O bende var. Tabancanın yerine oluyor Suat. Onu alma.
Tamam bunu ben almadım.
Tabancanın yerini kaplıyor. Düşmesin tabancan.
Şu dev yeri lootladın mı sen?
Kim?
İyiyim.
<clears throat> Şu dev gibi bir yer var ya şurada.
Ben sadece burayı lootladım.
Oraya girdin mi? O yer.
<laughs> Ya sen.
Allah Allah.
<laughs>
Benzin. Vay be. Ulan benzin be. Hemen alalım.
Benziyor.
2x. Şarjör.
Abi nasıl abi, nasıl sniper yok abi. Allah.
Hava.
Bunlar lootlandı mı acaba?
Sadece koşuyorum valla. Şu an ben araba arıyorum ya. Arabamız yok mu takım?
Var.
SNT'lerin tutmaçta geldik bize.
Girişte vardı.
SNT'lerin hızı ve şeyi düşmüş. Hasarı.
İyi.
Öyle bir duyum aldık.
Bunlar lootlanmış.
O kadar bilmiyorum ya.
Yani sonra bize fark etmez ya. Her silah bizim elimizde bir başka bir şeyde düşür.
Çok iyi. Müthiş, müthiş bu arada.
Yani gereksiz özgüvenler.
<laughs> Daha yani durduk yere bir özgüven geldi.
<laughs>
Tamam. Arabayı nereye bıraktın tutmaç?
Ben fullüm.
Araba şeyde. Dur işaretleyeyim.
Bak şurada
Şurada.
Tamam, ben sarıya benzin işaretledim de ona bir
bak.
4 4 4
benzin basarız ileride.
Araba işaretledim ben.
numarada.
Şimdi takım bana uzak silahı lazım. Uzak silahına ben de tamamım ya.
Mini var. Ama silahtan saymayacaksınız şimdi siz onu.
<laughs>
Ne de olur.
Saymam.
Ben M16'dayım şu an.
Tutmaç.
Bir de
Ah.
Ne?
C4 buldum bak takım. Bunları kullanalım.
Ay.
Ya Osman kompansatör mü açacaksın yoksa?
Kullanırız.
6 mı? 6 lazım değil de.
Ya.
6 isteyen var mı? Fazla 6 var.
Bak altı lazım mı?
Ben alırım alırım. Altı bana lazım.
Alıyorum.
Bana uzak
Ben
Bende var ya.
silah
götürüyorum tutmaç, onu boş ver, alma.
Almayayım mı?
Alma alma, iki tane var bende.
katlı kalkan atmam gerekecek gibi ya. Katlı kalkan arabaya atayım.
Fuat M24 var burada.
Ha. At kardeşim.
M24 var. İşaretledim.
Bu ne lan?
Aa!
Ne alaka lan? Dürbünü alamadım.
Neredeler? Gördüm.
Oğlum ne oluyor lan?
Şurada biri şurada.
Darladım ben.
Abi silahım çok kötü ya. M24'e şu an çok güzel olur bana ya.
Yedi bir tane muhtemelen.
1-7.
2 7 2 7.
Aynen.
Şu taştalar.
2-7 2-7.
Tam dürbünü aldım.
Şu taşta biri.
Ne alaka lan bunlar?
Hı. Tamam. Şimdi M24 benim alabileceğim kolaylıkta mı? Ona göre geleceğim ona.
Evet.
Biri o taşta da diğerleri nerede? Arkada koşuyor.
Şu arabayı bir arkaya çekeceğim ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Çıkıp gidelim ya. Bunlarla uğraşmayalım.
Olur, ben şu şeyi...
Allah.
Ha tamam. MK da olur bana ya. Dur bakayım şimdi.
Araba senin tarafında.
Ben bir tanesini çektim.
MK oynayalım ya.
Aha iyi bu.
MK takılalım. Havan mı atıyorlar?
Alan da geldi bu arada
Bize vakit
Allah.
takım. Direkt yardırabiliriz.
kazandıracağım.
Tamam gel.
Ben bir hasar yedim. Can basıyorum.
Takım gelin, ufak ufak arabalara gelin.
<clears throat>
Bir çanta.
Ben sağa doğru kaçıyorum.
Sana geliyorum ben Tutmaç.
Oradan alırsınız aynen.
Tamam ben de gidiyorum. Osman şeyi sen de tutmaç sen de. Biz İbrahim'le gidiyoruz.
Aha.
İçeri girdim.
Şöyle sarıdan ağrı gidelim ya. Sarı yolunu takip et kardeşim.
Geldim geldim.
Çatışıyor muyuz bunlarla?
Yok ya, ben bir salalım.
Bir tane tutmaç araba.
Yok yok, sadece hasar atmak istedim.
Ha tamam.
Sağdan çıkıp gidiyorum Osman.
Attım da zaten yeter bana.
EK aşırı az vuruyor. Önceki silah daha iyi. Yani vallahi eski.
Bakın biz de bir yerde buluşun, biz bundan çıkıyoruz. Osman şu arabayı değiştirelim ya.
Ben onlara bir hit attım zaten.
Benim arabanın
Biri bayağı headshot yedi. Bakmaz bir süre, bakmaz yani.
bunun benzini çok az bendekinin.
Tamam, benimki full garaj arabası, alabilirim seni.
Bas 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 bas.
Şey basacağım Osman. Ha bas.
Ben şu şeye geçeceğim ya, ikili arabaya. Hatta ileride dörtlü var, ona geçeceğim.
Yolların tersine mi gidiyoruz sanki?
Yo sarı sarı sarı.
Takım aynen şey buluşalım bir yerde. Şu yolda buluşalım. Yeşilde buluşalım.
Bakalım yeşil olur. Yeşil tamam. Yeşilden şöyle yeşilin gittiği yoldan şöyle. Yeşilin gittiğinden girip şuraya girelim. Buralarda bekleyelim ya sarıda. Ceryan çantası güzel oldu benim için bu sefer.
Alacağız mı Osman araba, ne diyorsun? Gerek var mı?
Efendim?
Arabaya gerek var mı senin?
O bende de vardı ya.
Yok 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 yok. Bakın kırmızıda birilerini kaldırıyorlar. Kesik atıp birilerini düşürürsek çökebiliriz.
Çökebiliriz.
Oo, bence direkt kafa atalım. Ben buna varım. Küçük de mekan. Ben buna varım.
Sürüyorum ya direkt.
Ya.
Bende C4 var takım. Oraya C4'lü arabayı yol. Of. Tam satış.
C4 yapılır mı? Bir yere yapıştırmak falan gerekiyor diyorlardı.
Ben yapacağım. Ben yapacağım onu. Bekleyin şimdi, siz rahatta kalın.
Ne?
Sen neysin?
Arabaya kuruyorsun, yapıştırmıyorsun eskisi değil mi bildiğim kadarıyla?
Biraz daha yaklaşıyorum.
Aslında yapıştırıyor gibi bir şeysin aynı ya. Aynı mantık.
Bak şurada bir dursana ya.
Ben şimdi onlara yapacağım şovu. Takım bekleyin.
Bir dakika, o adamı görelim. Saat yok gibi.
Araba orada ama ya kesin oradalar, oradadırlar.
Ama o araba şeyde olabilir.
Beni koru takım. Ya benimle birlikte buraya gelin.
Spawn mı?
Buraya gelin. Buraya gelin. Olduğum yere gelin.
Tamam.
Orada kimse yok yalnız takım.
Yakın tepe.
Kaldırıp gitmiş olabilir.
Temiz orası. Kaldırıp gitmişler.
Arkadan sıkıyorlar.
Sağdan sağdan silah sesi var. O da sağdan.
Göremedim, göremedim.
Sağdaki
Tamam o zaman sakince
İzliyorum.
compound'dan geldi.
sakince o mekanı biz alalım ya. Hatta direkt alana gidin, boş verin ya.
Yanından geçerim, keserim.
Aynen, direkt hatta alanı ver takım ya.
Gidelim mi? Düz gidiyoruz zaten.
Sarıya doğru gidelim.
Alan verdi, gidelim ya.
Uçak var. Ama arkadan
Benzin yok.
Oğlum nereden kim sıkıyor lan?
sıkıyorlar.
<laughs>
Benzin, bende iki tane benzin var. Almak istiyorsanız. Alabiliriz.
Oy.
Vallahi düşüle rotasyon
Uçmak istiyor musun Suat? Uçayım seni. Ya da sen uçuyorsun.
Güzel olurdu aslında.
olur.
Fark yapmaz.
Olur olur olur.
Kim uçmak istiyor?
Kimler uçacak? Ben sürebilirim.
Binin binin siz binin siz binin. Siz binin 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 binin. Tepeden bir de çünkü bize şey de lazım. Siper için araba da lazım. Ben arabayla gideceğim.
Yamaçtır.
Ben uçuyorum. Ben uçuyorum.
Uçun tepeden bize güvenli yeri söyleyin, hemen inelim oraya.
Tamam.
Osman gel.
Sendeyiz.
Şimdi İbrahim burada ufaktan bir oyalanma dönüşü atıyorum.
Bak gel şehrin dışından oynayalım.
Osman ileri doğru uçacağım.
Aynen öyle. Şöyle
Yükselebilir miyiz burada?
Yükseleceğiz.
genişten gel bak şöyle sarıdan. Gel kardeşim.
Bana güven Osman, bana güven.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Osman'a gel. Osman, Osman.
Tutmaç.
Adama doğru gidiyor biraz, farkındayım ama. Uy.
Sana çarpmasın.
Yalnız uçaktan hiç güven vermeyen şeyler geliyor takım.
O abi çok birden diklendi.
Gidiyoruz, gidiyor. Aynen biz
Güzel.
Ki isim de tek
yani.
<laughs> Aynen, pilotluklarıyla
pilotluğuyla tanınmıyor yani.
Lan ne oluyor?
meşhur olmayan ikili.
Ama biz öngörülemez pilotuz.
Bak.
Ne yapacağımız belli olmaz.
Bura temizimsi gibi.
Oğlum bir göreyim lan, göreyim lan. Nereden sıkıyorsunuz lan?
Temiz.
Sağdan sıkıyoruz ama sağdaki kampanttan sıkıyor. Sağ ileride.
Ama burası çok küçük ya. Gerek yok.
Buradan takım
Ha gördüm.
Ben biraz daha iyi.
bize şuralardan bir bilgi verinsene, şu içeriden. Şu mesela sarı dolu mu?
Tamam gidiyoruz.
Langır gibi yerlerden ateş ediyorlar şu an.
Aynen, burası sıkıntı. Çok şu an biraz yavaşlayabiliriz. Çok böyle şeye girmiyor. Köşede hatta bekleyebiliriz.
Bekle bekle, biz info vereceğiz. Hatta niye o kadar kenarda, daha ortaya gitmeyelim mi?
Sana. Yani oradan başlayın işte bakmaya. Oradan baka baka şöyle geçsin küçük yerlere.
Bak Osman, sağ boş gibi ama bir bak yine de sarıya.
Sıkıyorlar ya.
Sarıya.
Sarıya bakıyorum.
Siz ortaya yakın bize bir yer bulduğunuz anda kafa atacağız direkt oraya.
Sarı boş. Benim gördüğüm.
Aynen temiz bir yer bulduğumuz gibi.
Sarı boş gibi şu an. Araba yok.
Ama daha ileri gidelim bence.
Tamam, sarı. Tamam, biz sarıda bir nefes alalım. Sarının etrafına dönelim yani.
Şurada bir araba var.
Bak şu sarıya bak takım. Şu sarıya bakın.
Nere nere? Ha sol. Osman baksana sola bak.
Temiz.
Yo oraya paraşütle inen var. Adam indi.
Adam indi oraya, gördüm.
Tamam, şu sarıya bakın.
Aa burası da dolu, burası da dolu, orası dolu, orası dolu.
Takım bak gelin buraya. O zaman daha da oralarda doluysa. Mesela şu sarıya bakın. Şu kalabalık sarı.
Osman oraya bak. Orada araba var gibi ama.
Şu sarı. Hangi sarı?
Şu anki sağda, sağımız bizim sağımız. Araba var değil mi orada?
Şu sarı.
Var var var. Verileri var.
Yeni alan, yeni alan verdi.
Verileri var.
Direkt çıktım.
Terbiyesizler.
Info lasaya kadar doluyor sanki her yer ama.
Şuralara bakın sarı. Şu küçük yere bakın. Bak şu küçük sarıya bakın. Küçük sarı.
Hangi sarı?
Tamam oraya döndüm.
O.
Aa orası boş gibi.
Sarı.
İlla evde olması şart değil. Böyle arabaları çekip durabileceğimiz tümsekler.
O da güzel gibi ya. Güzel gibi Osman.
Burası boş gibi.
Tamam şöyle sarıdan.
He boş sarı. Ama önündeki kampat dolu. Önündeki kampanta dikkat edin.
Şurası dolu.
Tamam şu beni takip ediyorsun. İbrahim şöyle gidiyoruz kardeşim. Ay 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 sarı sarı. Benim sarı yani. Heh. Keskin dönüşle sarıya.
Kırmızıdan mı sıkıyorlar ya?
O kamp kırmızıya uğraşmayın. Osman her yerde
Aynen genişten genişten
Tam altımız.
sıkıyorlar bize.
genişten.
<laughs>
Orası tam tepe.
Solda da adam var.
Ya dikkat şöyle. Boş mu sarı?
Aynen tam altımız sıkıyor.
Kardeşim ne taradınız ya?
Peki orada siper var mı?
Var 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 var. Ev gibi bir şey var küçük. Tam sarıya çekin arabayı, tekeri gitmesin. Çünkü öbür taraf dolu.
O drop var takım burada. Drop düşmüş.
Evet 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 evet.
Şu an şeyde adam var. Yeşil tarafında adam var. Yeşile bakın, adam var orada.
Yeşil dolu, yeşil dolu.
Tamam.
Yeşilde açıkta adamlar var. Dikkat edin. Osman ne diyorsun? İnelim mi biz de sanki?
İnebiliriz.
Bizi indirecekler zaten bu gidişle.
İyi. Adam
<laughs>
Bak
açık, sarı açık adam.
Şurası dolu.
işaretim işaretim işaretim.
Osman ben manevra yapıyorum. İnme manevrası.
Çok sabit durmayalım. Sniper düşürmesin.
Araba harekete geçti oradaki.
Ha 1-7.
Yeşildeki.
Mayday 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 geliyorum.
Gel gel kafamıza <laughs> kafamıza.
Allah. <laughs> Oy park.
Çok iyi, çok iyi.
İnanılmaz.
Patlamadı, patlamadı, çok güzel.
Park.
Bir can gitmedi.
Güzel.
İşte bu Osman bizim platformumuza laf edenlere gelsin.
Sarı boş bu arada. Bir durum olursa aklımızda bilgi dursun.
Lan kim düştü?
Wow.
Eyvah. Rush gelebilir.
Osman nerede düştü?
Biri daha düşmesin.
Safe'im safe'im safe'im.
Biri daha düşmesin. Rush gelebilir. Ben kontrol ediyorum.
Tamam.
Bak.
Burada yelek 3 var.
Şu kırmızı tarafı.
Tamam.
Osman oradan görünüyorlar. Solda da adam Osman, solda da adam var.
Yok la yok, sen kalır orada.
Gel, bana gel, bana gel, bana gel.
Ya bizim silah bir tık tırt bir silah. Böyle sniper'ımız falan olmalı ki ya tam ya.
<clears throat>
Sniper görürseniz hatta takım.
Evet.
Araba geliyor. Bir araba geliyor ama onlar değil. Vuranlar değil.
Bandaj var mı?
Yok.
Ha, kit var.
Bende 10 tane var.
Bende bandaj yok.
<clears throat>
5 tane atabilirim.
Ben de kit var mı? Sadece bandaj lazım ya.
Şu tarafta adam var, şu tarafta adam var takım.
Birkaç can yenilecek.
Şurada.
Geldim son.
Birini attım.
Tekeni alsana şunu.
Bu kör mü?
Bak. Drop'ta hasarlı yelek 3 var ama tamir kiti var.
Tekeni al, tekeni al.
Save mi ki?
Değil.
Yedi bir tane, yedi bir tane yedi.
Nasıl?
Bakıyorlar.
Şunu takım şunu bak.
Allah o ne lan?
Bunlardan sağlık eşyası çıkıyor bak.
Bu ne lan?
Dibinizdeki şeyi kırdım. Bak sarıda sağlık, bandaj mandaj bir sürü bir şey çıkar bak. Bak molotof çıktı. Aşağıdaki evden sıkıyorlar. Biz hala alandayız. Güzel. Şu sarı tarafından gelecekler. Şu ev hala çıkmayacak. Bu ev... Oo, burada teleferik var.
<clears throat>
Dur bakayım.
Evet, burada acaba siper yapılabilir mi diye bakıyorum.
Araba araba araba.
Araba geliyor, araba geliyor. Güzel, güzel.
Ay.
Takım adamın loot'u duruyor. Biz sisleyip orayı şey yapabiliriz. Loot'unu alabiliriz.
Şurada.
Bekleyin.
Ben bakınıyorum etrafımıza. Şu an temiz gibi duruyor.
Şimdi üstümdekilere
Yüksek değil mi?
Şurada bir araba var ama lastiği patlamış.
şu şeyleri buraya bırakacağım.
<clears throat>
Üstümdekilere kalkanı falan. Takım ben bir loot'a gidip bakıyorum.
Okay.
Burada bir ekip var.
Nerede lan bu loot?
İşaretlemişiz. Şurada bir yerde.
Heh. 6x. Sis var.
Uzaydan bir araba geçiyordu.
M24 alabiliriz. Ondan sonra AR ucu alalım.
Şurası dolu.
Sağlığını alabiliriz.
O adammış lan o.
Tamam takım 3 kit var. 3 kit var bu arada.
Araba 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 araba.
Alttan geçiyor mu lan? Aa, yaklaşıyor.
Araba şurada. 1-7, 1-7 ayaktan 1-7.
İşaretim.
Bir vurdu bana, bir karşılık verdi bana.
Oy. <laughs> Bekleyelim.
Aynen bizim şeyimiz iyi. Onlar orada sıkıntıdalar.
Kayada. C4'ünüz varsa bak Suat.
C4'üm var. Şimdi o zaman bekleyin. Şovumuzu yapalım ona be.
Şurada birisi koşuyor.
Takım bekle.
Havan geliyor galiba buraya takım. Ya da başka yere sıktılar.
Adam açıkta koşuyor.
Hala orada sabit duruyor mu İbrahim adam?
İşaretim. İşaretim yerini akladım.
İşaretle.
Adam orada sabit duruyor mu aynı kayada?
Var herhalde.
İşaretin nerede lan?
Bir kişi var daha orada.
Ha şurada.
Bir kişi koşmuş ama.
Tamam bekleyin. Şov geliyor.
Ağaçta mı orada? Nerede?
Takım koru beni.
Osman şurada düştü yerde.
Takım koru beni. Takım koru beni.
Sendeyiz,
Koruyor Suat.
Tamam
Git git git
sendeyiz, sendeyiz.
bekle.
git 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 git.
Bekle biraz daha dursun.
Yetiş yetiş yetiş. Anca gider.
Güzel, güzel.
Ama ne oldu takım hani?
Ne hani lan? Adam, oğlum onun...
Suat çok geç gönderdin.
<laughs>
Nasıl geç gönderdim? Orada patladı işte ya.
Hayır lan, çok uzakta patladı. <laughs>
Allah Allah.
Ben çektim artık.
Şu alt taraf.
Takım orada adam
Arka
Bakın alana
yok.
tarafımızdan bir araba geliyor.
doğru gidelim.
Arka tarafımızda.
Geliyorum oraya, geri geliyorum. Koru beni, koru beni. Geldim, geldim, geldim.
Osman bence sen buraya gel.
Orada adam yok ya.
Osman bence buraya gel sen.
Ama alandayız bak, bir dakikası var.
Baksana adam yok orada ya. Şimdi takım uçağı burada kullanmamız gerekecek. Aracımız... Aa biri geldi lan. Aa.
İbo bura.
Öldüm lan. Nasıl bir inme şekli o ya?
Bakalım şöyle bir.
İndim. <clears throat>
Osman çok güzel killer var orada.
Takım bize şey lazım ya.
Bize pozisyon, şu an pozisyon lazım.
Bir sonraki alan için.
Şu kırmızıya bakınsana bir arabayı falan şu an geliyor.
Takım sesim geliyor mu?
Kırmızıya arabayı falan çeksek oynayamaz mıyız orada?
Geliyor, şu an geliyor. Vallahi mecbur öyle yapacağım ama arabanın biri gitti. Uçağı çekmemiz lazım oraya bir de ya.
Uçağı süreyim mi? Ben süreyim mi? Çekil.
Tutmaç olur olur olur. Biri uçağa çıkarsın
<laughs>
Soldan çıkarabilirsin.
oradan.
Biraz geri.
Enerjilere basın abi. Ufaktan hazır. 30 saniye. Gel takım. Gel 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 gel. Şimdi bak şöyle yapacağız.
Bas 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 bas.
30 saniye bekle abi.
Uçan tabuttan aldığım derslerle ben gidiyorum. Aa! Uçan tabut.
Uçan tabut ne alaka lan?
Uçan tabuttan aldığım dersleri.
Gel.
Ha.
Şimdi
Nasıl ders aldın?
Bak bari önümüzü kapatma, çıkamıyorsun ha.
Dur tamam, ben bir deneyeceğim şimdi.
Dikkat et.
bekleyin, alanla birlikte gideceğim ve herkes derdine düşsün.
<laughs>
Tutmaç bir yüksel. Alanla birlikte gideceğim. Bir tane sis attım oraya.
Nereye yükseliyorum? Saat nereye yükseliyor?
Allah ya.
Takım sislerinizi hazır edin.
<laughs>
Tamam mı? Gittiğimiz yer her yeri bir anda sisleyeceğiz.
Yes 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 yes.
Bende sis yok ama olsun.
Al bir tane arabaya bıraktım.
Sizdeyiz.
Arabaya bir tane bıraktım.
Allah!
Bir tane var orada.
Yüksel ulan, yüksel ulan, yüksel. Uçakta mı yükselmiyor mu?
Nereye gitti? Sis nereye gitti?
Bekle, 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 bekle.
Takım nereye gidiyoruz? Yükselmeye çalışıyorum.
İlk müsait yer. Bize en yakın yere doğru. Bizim gittiğimiz yere doğru. Kırmızılı.
Kırmızı falan inebilirsin tutmaç.
Beni tarıyorlar, beni tarıyorlar.
Bu taş alan değil.
Şu tümsek.
Dar alanda sorti atıyorum.
Bak mavi dolu, mavi dolu.
Karşıdaki tümsek. Karşıdaki tümseyi alacağım. Karşıdaki tümseyi alacağım. Taş, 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 taş alacağım.
Adamlar durdu oraya.
Durdular, durdular.
Uçağı patladı, uçağı patladı.
Biri düştü, biri düştü, biri düştü, biri düştü. Hava desteği, hava desteği, hava desteği istiyorum.
Hava desteği geliyor, hava desteği geliyor, hava desteği geliyor, hava desteği geliyor.
Hava desteği. Hava desteği.
Hava desteği geldi. <laughs>
<laughs>
İnanılmaz öyle.
Ölüyoruz takım.
Tutmaç sis, sis, sis.
Biz de
Sis yok, sis yok, yok, sis yok, yok, yok.
Attım, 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 attım.
ya.
Arkadan sıkıyorlar.
Abi ya. <laughs>
Abi yani.
Sis var mı sis?
Abi
Abi benim de düşmemesi gereken kişi benim ya.
Sis yok mu?
Sisler ben de biliyor musunuz? Her yeri sislerdim ya.
Sis yok mu? Ama bende sis bittiydi.
Sol sıkıyor, sol sıkıyor, sol sıkıyor, sarı.
Sola da sis attım, sola da sis attım.
İnanılmaz ya.
<laughs> Hava desteği
Abi inanılmaz inmişti.
Ya
müthiş
Adamların var ya
normalde
zamanda geldi.
içine indim.
orada durmam ama adamlar da hazırlıksız biliyor musun?
Bak arka dolu.
Adamlar da yeni geldi. Onları da kötü yakaladık.
Bak şu taraf da dolu.
Bende tamir kiti vardı Osman.
Osman her yerde adam var.
Kask kiti.
Osman sis alıyorum. Aa tabanca sisi var birinde.
O da alırsınız burayı takım.
Suat o.
O bende aynen bir 5 tane falan şey olması lazım ona. Al, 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 al.
Lan araba nerede lan? Arabayı arkaya siper çekeceğim.
Aynen öyle. Aa, işte bu işte Osman. Yani
Çek aynen aynen Osman.
Tutma.
Osman ileri gel Osman.
bak yapamıyor ama yani. Aa, Osman lan, Osman lan.
Osman sen!
Hadi be.
Ay, yakın.
Öldü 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 öldü. Vurdum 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 gel.
Peki bak sis bitiyor. Arkanızı gören arkanız görüyor sizi. Arkanızda bir sis atın en azından. Sis tazelensin. Ha?
Nerede adam, nerede adam var ki?
Solunuza baksanıza.
Aa Osman arkanda arka arka Osman, hayır arkanda adam var.
Arkana baksana Tutmaç. Arkana baksana. Tamam arkana bak sen. Arkanda bir adam var bak.
Şimdi bu da nerede var? Bu da nerede var?
Kayalarda solda. Kayada evet, karşında evet. Tam doğru bakıyorsun.
Hangi kaya? Bu kaya mı?
Sağda.
Bardak Obama düştü.
Tutmaç.
Abi her yerde adam var. Ne yapacağız biz?
Abi sis lan, sis yok mu lan?
Bende bir
Sis var nereye atıyor?
Tutmaç bak gördün
sürü var bende.
Aa Osman koşuyor, adam koşuyor, Osman adam koşuyor.
adam koşuyor. Koşuyor.
Lan.
Sağda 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 şeyin içinde.
Osman arkan. Aynen tam karşın.
350 çalılar arasında kamuflaj.
Araba geliyor.
Mermim bitti, mermim bitti.
Tam aynen mavi.
Abi sizin bak etrafı sislemeniz lazım biraz. Size herkes size alır.
Orada orada içeride.
Nerede lan?
Bir tane önüme sis attım, adam bizi görmez.
Abi yeşil Osman.
Kayanın üstüne çıksana.
Koşuyor koşuyor Osman.
Ha çıktı.
Mermi bitti.
İşte bu bebe. İşte bu.
Tam o taraf bitti, o taraf bitti.
Kör geldi.
Bu taraf odaklan.
2v4'sünüz. Ama 4'ü takımı bilmiyoruz. Gereksiz.
Koşuyor, koşuyor şurada.
Gördün.
Nerede nerede?
Öldü.
Helal helal helal.
Aha yerdeki de öldü galiba. Yerdeki de ölmüş.
Yes, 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 yes. Tutmaç bir.
Daha ikiye biriz, ikiye biriz.
2v1. Oradan sis geldi. O çocuk orada bir yerde olabilir.
Sakin ol, sakin ol.
Ya da düşerken atmış olabilir adam.
Bekle sakin.
Osman
Düşerken atmış olabilir.
Sağ smoke,
sen vurmadan atmış
Ha bizim
sağ
olabilir,
Aa geldi
smoke.
evet.
siz.
Sağ smoke.
bizim arka, bizim arka.
Takım hiç risk etmeyin. Gelecek zaten adam.
Aynen aynen Osman bize gelecek. Kesinlikle gitme.
Burada bir yerde. 3 numarada.
Osman ben bir şey basıyorum.
Öldürüyorum ananı.
Flash ne var?
Osman bir şey değil mi? Kesinlikle gitme. Sana gelecek.
Aynen Osman bize gelecek kesinlikle.
Bence ben gitmeyeyim.
Giderse ben satarım söylüyorum bak. O kadar hareketten sonra satarım. <laughs>
Molotov. Çok iyi, çok iyi.
Adam bir görmeye çalışıyor.
Diğer at çok yakın düşüyor.
Osman sis istiyorsa sis atabilirim istediğin yere.
Okey okey okey, güzel gidiyor, güzel gidiyor.
Aa soldan mı çıktı?
Aa sağda sağda Osman sağda sağda gördüm.
Nerede lan?
Sağda sağ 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 en sağ açılmış.
Sağda tepenin hemen sağından pikliyor.
Tepenin sağına açılmış.
Osman. Buradan sağında, evet, tam karşında.
Tamam bekle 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 tutmaç.
Gitmezsen gitmene hiç gerek yok.
Hafif sola, hafif sola.
Aynen sen belki tutmaç görüyor zaten.
Şimdi tepeye gelir, tepeye gelebilir, tepeye gelebilir.
Işığı atarsa vurur.
Osman'ın yeri güzel ya. Bence baksın. Ha gördün Osman solda değil mi o?
Vur onu, vur onu, bir ye onu, bitir onu.
Aha şu.
Evet.
Oy.
Osman ben de geliyorum.
Ulan bombalar
Flash'ın
Aynen şu an
şimdi
var mı Osman?
gidebilirsin.
olacaktı.
Bekle, hayır hayır ya hiç gerek yok.
Gidebilirsin tutmaç. Şu an gidebilirsin.
Bekle gelsin.
Bomba çekti. Adam çok müsait.
Bomba atıyorum.
Öndeki tümseye gel. Tutmaç adam çok geride geride. Gel tümseye gel.
Daha geride mi adam?
Adam çok geride, gel.
Aynen aynen aşağıda kayalıkta duruyor. Gel. Ama
Tam o.
Şimdi
bombaya dikkat edin.
Hop şurada.
Birbirinizden ayrı durun.
Osman'ı atacak ya.
Birbirinizden ayrı durun yeter.
Hafif sağdan, sağdan, sağdan tutmaç, sağdan. Sağdan oyna sen. Daha sağlı. Turuncu da adam.
Sağ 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 sağ.
Altta kaya var ya.
Kayada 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 gördüm, kayada bomba atacağım.
Alttaki kayanın orada tutmaç.
Bekle, kayada adamı gördüm. Aa bomba elimden düştü. Splash bir şey. <laughs>
<laughs> Bir tane doğru info yok
Bomba değilmiş,
Ya.
bu arada.
bomba değilmiş, bomba değilmiş. Lan benim, molotofum var, molotof var.
Ya abi. Takımın eli kolu da tutmuyor. Oyunu unutmuş.
Molotofum var.
Abi adama hareket imkanı sağladınız bu arada. <laughs>
Molotof attım.
Vallahi ya.
Ya yan yana bir bombaya patlarsınız inşallah. <laughs> Yanıyor olabilir bu arada. Fena bir molotof değil bu.
Yok yok kötü gitti ya. Bombam vardı
Biraz arkaya gitti.
Alan da lan o tutmaç.
benim 4-5.
Bizim sola gitmemiz lazım. Siz
Şeyim var
Ha?
şuraya atsana sis varsa.
Osman. Sisim var. Ne diyorsun?
Adamı
At şu
Adama sis at.
sisleyin.
kayaya geçelim.
Direkt adamı sisleyin.
Bak önüme doğru attım.
Adama sisleyin. Adamı sisleyin. Adamın görüşünü alın.
Osman bir tane de şey var elimde. Bu var. Adamın kafasına atıyorum sisi. Adam
Adama
Bak size bomba
sisledim.
oğlum biz adama
gelecek.
Adam
Çok
ne yap?
görmüyor.
yakın gezme.
Soldan açıldı biraz. Öndeki sise geldi görüyorum.
<laughs> Helal helal.
İşte bu.
Helal be takım.
Helal be.
Bu neymiş ya
Ulan ne kazandık.
Kalite.
böyle?
Kalite. Sakinlik. Kendinden eminlik. Nasıl sakin kaldık son alanda?
As.
Özgüven. Strateji.
Osman senin müzik telifli mi?
Ben hemen o.
Hemen değiştik.
Benimki teliftim mi?
Bilmiyorum.
Değil herhalde.
Telifsiz bir dans edin. Ha.
Tutmacaki de delirli muhtemelen.
Ya kapat kapat.
<laughs>
Abi uçakla iniş sahnemi Suat klibini aldım. Merak etme. <laughs>
Temiz.
Adamlar
Onu
Abi.
arkasında park ettim. İkisini vurdum biri.
Hiçbir info doğru değil. Hiçbir bomba yerine gitmiyor. Hiçbir kurşun adamı bulmuyor. Ama bir şekilde başarılı.
Tutmacın infosunu söylüyorum bak. Bak tutmacın infosu bak. Bir tane yer var bak. Bombayı çekti. Dedi ki bir molotof atayım dedi. Bombayı çekti, tamam, adamlar ya. Bomba mı dedi, molotof mu dedi. Tamam mı? Çekti.
Bomba dedim. Çektim.
Bombayı çekti.
Bomba.
Sonra yanlışlıkla bıraktı.
Flash.
Aa dedi, dibime bıraktım. Flash diyor. Kaç. <laughs> Yere sis patlıyor yerde ya. Böyle alakasız 3-4 bombanın ismi geçiyor tek hamlede. <laughs>
<clears throat> İnanılmaz.
Ama ya bunlar tabii ufak pürüzler. Kalite ekrandaydı. Gerçekten klas oyun. Şeyi atabilirsin Tutmaç, ona bakarız.
<clears throat>
Onu biz kendi gözümüzden gördük.
Ona dur bakayım.
Ben gördüm onu ya.
Onu.
Direkt adamın kafasına indi böyle.
Hatta dur, tekrardan izleyebiliriz onu ya.
Uçak sahnesi fenaydı ya.
Aa doğru. Tekrardan benim gözümle izleyebilirsin değil mi?
Aynen, direkt izleriz.
Hiç atmama gerek yok. Oradan izlesen. Abi müthiş ya. Adam ben kesin öldüm dedim biliyor musun?
<laughs>
Arkalarına indim. Fark etmedi. Bu ne dediler.
Ama senin uçak patlamıştı ya. O yüzden sesi de yoktu uçağın böyle. Sadece süzülme sesi vardı.
Uçağın sesi yok da.
Adamların ensesine indi, adamlara çarpıyordu neredeyse uçakla.
Adam ben şey hedefim şuydu. Çarparak en az birini düşürmekti. Çarpamadım.